İlkadım Belediyesi 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü dolayısıyla sokak hayvanlarına mama dağıttı. İlkadım Belediyesi ile Kimsesiz Hayvanları Koruma Derneği, Doğa Koruma ve Milli Parklar Samsun Şube Müdürlüğü ekipleri, jandarma ve Haydi Polis ekipleriyle birlikte sokak hayvanlarını besledi.
Acaba bir şey daha.
Hayvansever ekipler bu kez İlkadım sahilinde bulunan sokak kedilerini besleyerek mama bıraktılar.
Ha bak oradan gidiyor şimdi.
Acaba bir şey daha. Bugün 4 Nisan Sokak Hayvanları Dünya Sokak Hayvanları Günü. Kiayko Derneği, Doğa Koruma Milli Parklar Samsun Şube Müdürlüğü, jandarma ve polisimizin Haydi ekibiyle beraber sahilde kedi beslememizi yaptık. Daha çok barınak yolundaki canlara yönelik beslemeler yapıyorduk. Bu sefer sahilde kedileri besleyelim dedik.
İlkadım Belediyesi Veteriner Hekimi Onur Akça, Samsun'da aç hayvan bırakmamaya çalıştıklarını ifade etti.
Elimizden geldiğince Samsun'da aç hayvan bırakmamaya çalışmaktayız. Sağ olsunlar dernekler, diğer kurumlarımız da bize destek olmakta. Hep beraber güzel işler başarmaya çalışıyoruz. Besleme odaklarımızı dolduruyoruz. Sahilde, belirli noktalarda besleme odaklarımız var. Burada kedileri düşünerek bunları da koyduk. Elimizden geleni yapıyoruz.